Merhaba arkadaşlar. Bugün mum sesiyle cümle çalışması yapacağız.
Evet, daha önce öğrendiğimiz harflerle ve kelimelerle, sesiyle ilgili kelimelerle cümle çalışması yapacağız.
Harflerle.
İlk cümlemiz Kemal kalem alma. İlk Kemal yazacağız değil mi? Hangi sesle başlayacağız? Bir de nasıl başlıyoruz?
Büyük.
Neden büyükle başlıyoruz?
Çünkü
Cümleye neyle başlıyoruz?
büyük.
Büyük harfle başlıyoruz. Evet.
Ve bu bir isim.
İsimli olduğu için zaten cümlenin içinde de olsa büyük harfle başlayacağız değil mi? Aferin Hatice Kübra. Evet, Kemal E yazıyoruz.
Tamam.
Devam et. Aynı kalemle yazmaya.
Aynı renkte devam.
K, M, K, Mal. Sonra A, Kemal.
A.
Evet.
Çok aralıklı yazma.
I, Kemal. Şimdi kalem. Başka bir kalem yazabilirsin. Gene bak kalem yazıyoruz gene. Hangi harfle başlayacağız?
E.
K harfiyle başlayacağız. Kalem.
Biraz.
Kalem.
Kalem. K'la başlıyor.
Evet. A.
A.
I, kalem.
U.
I, E, M, kalem.
E yazmıştık zaten.
Alma. Başka bir renkle yazabilirsin. Al.
Ma.
Al. A.
E. U.
Al.
Evet.
U.
Al. Ma. M. A.
A.
A. Sonunda ne koyuyoruz cümlenin?
Nokta.
Evet. Şimdiki cümlemiz Melike o inek. Melike derken hangi harfle başlıyoruz?
Hmm.
Evet, büyük M. E.
E. Sonra Meli, L, Meli, I,
U. İ.
I, K, Melik, K, E, Melike, O, O, A, O, O bak hem harf, hem hece, hem kelime, O, tek başına, evet.
Evet.
İnek, ayrı bir söyle yaz. İ, İnek, N, İnek, E, inek.
E.
Evet. İnek. Evet, aferin. Sonuna ne koyuyoruz?
Nokta.
Nokta. Oku bakalım bunları. Ne yazmıştız? Neydi bu? K, bu, K,
Kemal. Kalem alma.
bu, M, H.
Melike. O. İnek.
Aferin. Evet, şimdi
Melike o inek mi?
Kamil yazıyoruz. Kamil, komik olma. Yani Kamil, evet, K, büyük K'la.
Kamil. Pembe.
K, K,
Mil.
evet. A, K, Mil, Mi, Mi, I, Mi, I, L, Kamil.
İ. İ. U.
Komik, başka bir şey var. Komik. K, yine K'la başlıyoruz. Ko, Ko, O, O, M. Evet. Komik. İ, İ, K, İ, K. Olma. Olma. O. Olma.
U.
Ol yazdık. M, A. M, olma.
Hmm. Heh.
Aynı. M, A. A.
Al.
Sonra nokta. Nokta.
Tamam. Bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Cümlenin sonu nokta.
Olur.
Evet, şimdi buradaki bu, evet. Leman, keman al yazalım. L'la başla. Büyük U.
Pembeyle yazayım.
U.
U.
U. Evet. L.
Büyük mü?
Tabi dedik ya cümlenin başında olduğu için. L, E,
E.
M,
M.
L, Ma, Ma, A, Man, M, Leman.
A.
Keman la k, evet. Keman k, K E M, keman.
Arkadaşlar sadece burada k olması lazım. Diğerleri aynı.
Leman, keman değil mi? Aferin.
Evet.
Hatice Kübra. A, keman. Keman al.
Allah.
Al, evet.
A.
U nokta.
U. Nokta.
Okuyalım şimdi buradan. Neydi bu? Son ikisini. K, H, K, K, H,
K. Kamil. Komik olma.
L, H, K, H.
Leman. Keman al.
Evet, aferin.
Leman kemen al.
Arkaya da yazalım, bitirelim de. Kemal.
Kemal.
K'la başlıyoruz gene.
Evet.
Büyük harfle. A. Kemal.
U. U.
Bırak.
2.
Tamam, iki yazmayı biliyorum.
2.
Söylemene gerek yok.
Diğerlerini de biliyorsun, yazıyor ya. 2. Kemik. E.
E.
Kemik. M.
M.
M. Evet. M. Kemik. İ.
İ.
İ. Kemik.
Al.
Al. Evet. Al. Nokta. Evet. Şimdi yazalım gene. Melek. Büyük M'la, evet.
Melek.
E. E. H. Melek. E. Melek.
E.
E. K. Melek. Kalemlik. K'la başlıyoruz. K. A. A. L. Kalem. L. E. M. E. M. Kalem. Lik. L. Devam ediyoruz yanına. Bir aynı kelime. İk. İ. K. Kalemlik.
İ.
İ. Kalemlik.
Nik.
Al.
Şimdi yaz, oku bakalım yazdıklarını. Heh.
Kemal
Heh.
2 kemik al.
Heh.
Melek kalemlik al.
Evet, aferin.
Şunu biraz uzun yapmışsın.
Şimdi ben bunu
10 kilo. Hadi yaz. 10 O N 10 N 10 10 kilo K I kilo I U O kilo
kilo
elma E küçük E ile L I L Ma M A elma al al. Şimdi son cümlemiz. Mine M büyük büyük M Mi I Mine N E Mine E Mine O
ne? Burada nasıl yazsın?
I kim I I M
İyi.
İ
M. Şimdi burada sonuna ne koyacağız Hatice Kübra?
nokta.
Nokta koymayacağız. Neden? Soru bak. O kim diyor.
Soru.
Soru işareti.
O kim soru. Soru işareti. Evet, göster bakalım soru işareti nasılmış. Evet, soru işareti böyle. O kim? Sorularda sonuna, cümlenin sonuna ne koyuyoruz?
Soru işareti.
Soru işareti. Evet, aferin. Şimdi oku bakalım son iki cümlemizi. Neydi? O, ha.
10 kilo
Aha. 10 kilo. Ha.
elma al.
Evet. O neydi? Ha.
Mine o kim?
Evet. Kim? Evet. Tamam. Teşekkür ederiz Hatice Kübra.